Allah'ım şükürler olsun ki temizlik falan da yok bu evde. Hem de çocuklar da orada uyuyorlar. İlk defa böyle huzurlu bir gün geçiriyorum. Aşkım ben uyandım. Hoş buldun. Ee, hemen. Şimdi ben <sighs> niye bu çocuklara bakıyorsan ben aşağı ineyim. Tın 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 tın. Evet evet. Sigma sigma boy sigma boy sigma boy. Gatti gutina tino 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 ti boy. Aa, kızım ne yap bakıyorsun ya? Ya bakma. Baba sen de kapıyı açık bırakma o zaman. E, bakamazsın. Ya üf, bir sus ya. İnsan hakları denen bir ders var. Bu insan hakkı mı? Sen ben burada tövbe estağfurullah, ağzımı bozmak istemiyorum. Tuvaletimi yapıyorum. Sen gelmiş burada bakıyorsun bana. Kapı. Ben gidiyorum ya. Öf. Hı hı. Bismillahirrahmanirrahim. Bu, bu, bu aynada lanet olmuş olabilir mi? Benim saçım var gibi gözüküyor. Mandy, bir dakika kızım. Bu saçlar ne? Peruk mu aldın? Hayır baba. Saçın çıkmış. Ay niye bunu üzülüyoruz ki, sevinelim. Ay ağlamak değil ya, sevinmeyi kastetmiştim. Tamam, tebrikler tatlım. Ya ne oldu? Çok güzel günümdeyim. Allah aşkına umarım kötü bir haber değildir. Gülüyoruz, baksana kızının saçı çıkmış. Eve yabancı mı davet ettin? Daha yeni ev süpürdüm, şimdi çocuklarla oynayacak. Evi de atacak. Ya anne! Beni tanımadın mı? Ben Mandy, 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 Mandy. Kızım saçın çıkmış ama ne bileyim. Hadi gel tatlım, bir saçına bakalım. Ay ben de e, zaten tuvaletimi yapamadım. Bir beş dakika bakmayın. O kızım bakma sakın. Ben de zaten e, onu banyoya tutacağım. İlk saçın çıktığı günün şerefine. Ya anne benim bu saçım böyle çirkin ama yani sadece çıkmış, hiç bakımlı değil. Kuaföre gidip şeklini değiştirelim mi? Tamam tatlım, sen bilirsin. Senin saçın senin kararın. Damar senin, akciğer senin, her şey senin. Ama yine de ben senin sağlığını düşünüyorum ve bu zaten zararlı bir şey değil. Babası bakma. Bakan mı var? Ay ben de sana bakmıyorum. Ya konuşurken bana bakıyorsun, bakma. A, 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 sakin. Ay. Ay sal şunu ya. Kızım gel yat şuraya. Ay yatmaya da. Ay.
Ne oluyor? Ne oluyor? Ya niye bana hiçbir şey söylemiyorsunuz? Ne olmuş biliyor musun? Sen şimdi o kızı bir güzel yıka. Tamam. Tatlım gel. Dalin'le yıkamayacağım mı? O kepek yapıyor canım. Tamam. Dalin yok mu zaten? Dalin yokmuş kız zaten. Şu şampuan vardı bir tane. Bir tane daha bebek şampuanı vardı. Gel onu getireyim. Bak ondan sonra e, şey yapacaksın. Bu kremi vücuduna süreceksin, tamam mı? Ondan sonra bunu da alacaksın. Saçına süreceksin. Bu da vücut şampuanı. Yani onun vücuduna saç şampiyonu oluyor. Şamp şam, ya şampuanı oluyor işte. Ondan sonra cildine bu, bunu yayacaksın. Ondan sonra nerede şey? Ee, neydi? Bu maskeyi yapacaksın. Ondan sonra yüzünü tonikle temizleyeceksin. Ondan sonra burnuna bu damlayı sıkacaksın. Ondan sonra yine bu kremi sıkacaksın. Oha oha oha. Cilt bariyerini mi bozmak istiyorsun bu kadar kremle? Yok canım. Bakımlı olması gerek. A- abartıyorsun bence biraz. Evet abartmıyorum. Hadi yıka. Tövbe estağfurullah. Hadi şimdi öbür çocukları kaldırmalıyız. Joe, Joe, Jo, Jo, Jo. Ay sinek mi var ya? Ay neredeymiş bu sinek, öldüreyim hemen, uykum bölüyor. Anne, o rüyalarıma giren sinek sen miydin? Tatlım rüyalarında mıyım bilmiyorum ama şu an gerçekteyiz, tamam mı? Ee, şimdi sen burada otur. Ee, e, kardeşini uyandıracağım. Ya bana ne, ben uyuyacağım. Oğlum mal mısın? Neyse. Sen bu son günlerde çok çıldırdın. Yani çok sinirlisin. Öyle diyeyim anne. Tamam hadi. Ben uyandım. Ya bu çocuk niye uyandırmadan uyanıyor? Çok sinir oluyorum. Ay boş yapma işte, uyanıyor. Daha ne istiyorsun? Haklısın çocuğum. Gel akıllı çocuğum. En akıllı çocuğum sensin. Şerefsiz, şerefsiz kadın. Aa, aa, terbiyesiz. Niye şerefsiz oluyormuşum ben? Anneye denir mi? Cezalısın, buradan çıkmayacaksın. Ya da vazgeçtim. Kesin sana bunu şimdi o Brandon falan öğretmişler. Evet o öğretti. Ne var? Sus oğlum. Kes sesini. Hadi siz üstünüzü değiştirin, ben size üst çıkarayım. Onu da beceremezsiniz. A- abartma. Beceremezsiniz, yalan yok. Ay. Ya Allah'ım niye olmuyor? Bu sana eşek spa. Bu da sana. Tamam. Siz bunları giyin şimdi bakalım.
Bunlar kendileri kalkar. Anne niye bizim kendimizin kalkmasını bekliyorsun? Biz büyümedik. Sen on beş yaşındasın kızım. Sen daha gençsin. Sen hala eşek kadar kız oldun. Sen on dokuz yaşındasın. Özellikle sen eşek kadar oldun. Yani on dokuz oldun artık. on sekizde geçtin. Oy bile kullanıyorsun. Yani o yüzden sen eşeksin, katırsın. İyi anne, sen de eşeksin o zaman. Hayır, siz Brandon'a çektiğiniz gibi e, için eşeksiniz. Ne alaka? Ne yapayım beni o zaman geç doğursaydın anne. Brand, Brandon'ın kınından olmazdım o zaman. Hem de benim saçlarım hepinizin daha güzel canım. <laughs> Ne diyorsun kızım? Nece konuşuyorsun? Neyse hadi üstünüz giyin, onu da ben çıkaracağım. A- anne abartma yani, o kadarını da biz yaparız. Kızım sen yaparsın da bu katırı bilmem, çocuk gibi kendine bakıyor da o yüzden. Bitch, you know I'm sexy. Ah, you call the bitches, bitches, look at my bonesi. Boş yapmam. Anne bu kız çok ayıp şarkılar dinliyor. Oha çok ayıp kızım. Hiç yakıştıramadım. Ayıp ayıp lan. Sanıyor. Bitch diyor bir. He anladım şimdi. Ben de burada değil zaten. Şimdi çocukları uyandıracağız. Çocuklar uyanın. Hadi veletleri. Hadi eşek sıpaları. Hadi uyanın bakayım. Kıçınızı kaldırın o yataktan. E, bir dakika, ben bundan inemiyorum ki. Küçücüğüm. İnemiyorum. İnemezse ineme, ben seni alırım çünkü bebek. <laughs> Ben çok masumum. Anne bize kıçınızı kaldır diye hitap edemezsin. Ederim, neymiş o? Şimdi kardeşim ben giyindireceğim. Durumda seni de giyindirmek zorunda olacağım. Ee, şu giyin süsle. Anne ben şunu giymek istiyorum. Efendim balım. Şunu giyeyim. Tamam giydireyim. Aa çok yakıştı. Ben de şunu giymek istiyorum anne. Ee, tamam tatlım, onu da alayım. Aşkım benim. Ya bana niye aşkım demiyorsun? Ee, ikinizi de çok seviyorum. Eşit seviyorum. Yanlış anlamayın. Zaten yanlış niye anlayayım? Bu kardeşim hepimizi de ayrımcılık yapıyorsun sanıyor. Hiç yakıştıramadım neyse. Hemen şunu takayım. Bence de sana o çok yakışıyor. Sen de bunu tak. İkinize de bu bu taçları iyi ki de almışım ya. İki, ikinize de çok iyi yakışıyorlar. Evet anne. Dünkü senin seçimin. Evet anne, senin zevkin çok güzel. Maşallah analarına çekmişler. Evet. Tamam. Gel bakalım. Hadi gidelim çocuklar. Öbür çocuklar nerede? Ha buradaymış onlar gibi.
Dın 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 dın. Ay çocuklar, bir ablanızın kucakları artık. Ya bir şey olmaz, bizden ne olacak, biz küçüğüz. Aynen öyledir, büyüdünüz, katır kadar oldunuz. A- aşkım ne yapıyorsun? Daha başlamadım bile. Ya ben yıkarım, ver şunları ya. Ah Alvin ah, vücuduna sürelim şimdi. Suyu da açayım. Hmm. Hı hı. Şimdi e, duş almam bitti. Kremlerini falan süreceğim. Tamam annem. Kremlerini alalım. İlk önce tonik sürelim yüzüne tatlım. Anne bu yakmaz mı benim yüzümü? Yok, çocuklara özel benim size sürdüğüm tüm bakım malzemeleri, makyaj malzemeleri. Tamam. Toniğini de böyle yayalım suratına. Anne niye tonik yayıyorsun? Ben dün gece hiç makyaj yapmadım. En son altı gün geçti. Evet tatlım, altı gün geçti de o zaman sen daha minik bir bebektin, hatırlarsın. O zaman da yalandan böyle bir tane lip gloss sürmüştüm sen. Bir de bebek olduğun için yine sen makyaj süremedim. Peki sen o günü nasıl hatırlıyorsun? Canım hatırlarım ben. Eşek gibisin yerim sen. Neyim eşek, bir yaşındayım ben. Çok... Ben seni şeyle karıştırdım. Evet anne, yarım saattir ben sana şu an kimin rolünü yapıyorum? Bebek kardeşinin bir yaşındakinin. Evet anne, şu an ben üç yaşındayım tam olarak. Kızım pardon, ben seni karıştırdım. Evet anne, ayrımcılık yapıyorsun işte, ayrımcılık. Minik bebek değildim ben, altı gün önce normal çocuktum. Ay ne oluyor be orada? Ya bak kızım ağlama, tamam gel şimdi üzülme, karıştırabilirim, bu gayet doğal şey. Hadi sen de rol yapmasaydın unutmazdım. Benim on bin tane çocuğum var, hangi birini hatırlayayım? Git teyzeni sor istersen. Tamam. Toniğini de sürdük. Tamam. Şimdi her yerini sürelim, yayalım bu sefer. Ellerimle yayacağım bu sefer. Hı. Bu da bitmiştir. Krem sürelim. Anne tam cildimi çok kremledin. Tamam tatlım, bebek kremini de sürelim. Anne yeter, her yerim kayıyor. Tamam, bir de yüz maskesi. Anne yeter. Sanki yaşlıyım da bakım yapıyorsun. Çok yaşlı olduğumdan. Tatlım öyle bir şey yok. Sen burada otur, ben eşyaları geri yerleştireyim.
Of anne ya, sen beni sevmiyorsun. Sus, öyle şey olur mu kız? Tamam hadi. Tamam. Kimin telefonu çalıyor ya? Benimki çalıyor, aşağıdan geliyor herhalde. Yok e, Joey'nin tabletine mesaj gelmiş. Of yine mi Emily'den ya? Kapatıyorum. E ne olacak? Kayım o benim Emily. Ay bu Esma'nın kızlarına takıntılı bizim ailede ya. E, takıntılıyız anne, ne olacak? Susun çocuklar, gelin buraya. Hadi. Gelin bakalım. Hadi gelin bebekler. Hadi gelin çocuklar artık. E, şey yeriniz miyim ben sizin, yarım saat gel diyorum. Gel bakalım Miyacığım. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya Resulallah. Evet geldik. Evet geldik. Evet geldik. E, evet geldik. Bir dakika. Anne elinde tuttuğun kızın saçı vardı. Bizim böyle bir kardeşimiz yok. Ay ben nereye kalkıyorum ya? Daha dün doğdum zaten. Tövbe estağfurullah. Anne! Şöyle ne diyorsun? Çocuklar kardeşinizin saçı çıktı. Bakın tipine. A- anne niye saçı böyle çıktı? Biraz yamuk çıkmış tatlım ama merak etmeyin. Mandy bu. Ha tamam. Ver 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 ver. Ben tutmayacağım hiçbiriniz. Şaka, Mandy'yi de o tutsun. Erkek sen erkosun yani, o yüzden. Sen tutuyorsun. Hadi. Ay yerde niye bu kadar çok yemek tabağı var? Hani dün gece Yusra ablamla film gecesi yapmıştık. O yüzden olabilir mi? Ah doğru. Tamam. Ben şu tabakları toplayayım. Zaten ben eşeğinize. A- anne ne alaka? Toplam ben toplarım istiyorsan. Yok kızım ben eşeğim ya. Anne. Ben de geçeyim çocuklar, sizi oturtayım. Ay nereye gidiyoruz? Ay çocuklar beklemezsin, sandalyeleri yerleşeyim ben tabakları. Arkadaşlar nasıl bir geçiş ama değil mi? Bir yandan kahvaltıya döndük. <laughs> Mükemmel olmuş. Ben o Lia, Lia ne yapıyorsun? Neyse herkes ikincisini yedi. İkincisini de yesinler. Ya ben düşüyorum sana neden? Büyüyorsun çünkü de ondan. Tak tak iki tak iki iki tak. Tut ta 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 tut. Anne. Yanıma geç. Efendim balım. Ben bunu yemiyorum. İçeceği de içemiyorum. Pipetsiz bu. Osmak ben seni az daha doğru yapacağım. Heh, heh. Bak bitirdin. Bak ne güzel oldu. Bak bak. Rak rak riki rak. Riki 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 tak. Riki riki tak. Ya çocuklar susun. Telif yiyeceğiz. O kadar güzel bir sesiniz var ki kızla aynı şekilde söylüyorsunuz. Evet anne. <laughs> Sesgenlerimiz senden almışız. Aha, evet benden aldınız. Asla Brandon'dan değil yani. Çocuklar siz oturun bakalım. Ya anne niye oturuyoruz? Zorlama yok. Ç- çocuklar. Biz biz saç yaptırmaya gidiyoruz bu kısa. E, siz Allah belanızı... Ay, ay, he, işte görüşürüz. Yanlış şey dedim ya. Allah'ım ben ne diyorum. <sighs> Tatlım senin üstünü değişmemiz lazım hemen. Evet. Ya kızım ya yeter ama ya tutma beni. Bak, kız kızım. Bak yaptığın şeref ama. Buna kızmayacağım. Kızım ne diyorsun? Ay şunu yıldızı tokayı da takayım dur. Ay bu maskeymiş ya. Kızım sen bari bir şeyler yaptın ama ben böyle çıkamam dışarı, zaten benim üstüm ablanın arasında kalmış. Hemen beş dakikada giyindim. Şimdi hemen çıkıyorum. Hadi geldik. Sigma sigma boy sigma boy sigma boy boy gardan niçun niçingo gurata jamor. Sigma sigma boy sigma boy sigma boy. Anne canı koçuna kinara açınar.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Kartanichi tochi keçi nocha nocha boy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Gurdina cigu cigu cina cina ci boy. Ben anladım e, galiba saç kesimini. Evet, e, şimdi biz şöyle yapacağız. Şimdi eşyalarımı alayım ben. Ben yapacağım kızın saçını. Rak rak riki tak riki riki tak. Hadi ben buradayım o zaman. Of, nerede kaldılar acaba? Bitmiş midir? E, bitmiştir. İstiyorsanız bir bakın. Ta- tamam. Evet. Şimdi şurayı da çekelim. Tam, tam oldu. Aa, aha ne güzel model. Queen'in modeli. Evet anne, Queen'e yaptırıyorum zaten Queen için. Sırf Queen beni abla fark etsin diye. E, Queen abla seni fark eder mi bilmiyorum ama çok yakışmış sana da Queen gibi. Queen'e bambaşka ama. Evet canım, ona bambaşka ama sana da çok yakıştı. He he, ben de farkındayım. Tamam tatlım, sen gidebilirsin, senin işin bitti. Tamam hadi. Kızım gözlüğünü çıkar bir. Kızım sen tam bir queensin. Dur şundan da sıkayım azıcık. Ee, istiyorsan saç boyaması yapalım. Ee, anne lütfen saç boyaması. Hayır kızım, delirdin mi? Daha küçük küçüksün. Tamam. Ama bakalım doğal var mıymış? Ee, saçını e, mesela doğal bir şekilde e, doğal bir şekilde kızıllaştırmak için kına kullanabiliriz. Aa, gerçekten mi? E, evet. Tamam, o zaman öyle bir şey yapalım. Evet, ben de kızıl istiyorum ama Queen'e çok benzemeyeceğim. Olsun, yine de saçımız aynı. Onun aynısı olamam zaten. Herkesin bir farklı bir arabası var. Evet tamam, ben bakmıyorum. Sürpriz olsun. Tamam hadi saçımı kızıl yapalım. Aynen öyle küçük hanım. Son bir dokunuş yapalım. Hmm, tamamdır. Bu tarakla aynı renk oldu. Bu ne? Ama bu çok kızıl değil. Evet tatlım, kahverengimsi bir kızıl ama ya yani yani idare edeceksin artık. Çünkü kına o kadar da yapmıyor. Boyamak mı istiyorsun? Boyayamazsın çünkü çok veletsin. İyi olsun, birazcık var. Ama sen bana daha demin velet mi dedin? E, evet, ne olacak ki yani, veletsin. Veletsin, bana bak. Bana bir de hesap mı soruyorsun sen ya? Veletsin. Iy, saçların da iğrenç olmuş bu arada. Üzülme ama.
Ne demek saçım iğrenç olmuş? Saç, bir saç teli senden on bin kat daha değerli, tamam mı? Beni böyle korkutabileceğini mi sandın aptal velet? Hayır. Hadi hemen defol git anneni alıp yanına. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Şimdi seni bir yakayım bununla. Gel bakalım. Koluna bunu sürelim. Tamam. Aa, ne yapıyorsun küçük? Neyse boşver. Umurumda falan değil. Şimdi yaktığına göre bayıldı çok acısından. Şimdi onun saçını ben ne yapmazım? Gel bu kaya minik kız. Sen nasıl bana çirkin olmuş dersin? Hem de saçım Queen'in saçıyla aynıyken. <laughs> Şimdi sen görürsün. Heh. Böyle güzel mi? Böyle güzel mi? Şimdi seni taşıyan, nasıl taşıyabiliyorum bilmiyorum. Senaryo gereği. Sus. Ee, hangi renk yapsam? En cırtlak yeşili. Iy, kusmuk yeşili. En sevmediğim yeşil renk. Annemin de en sevdiği yeşil tonlarından birisi doğa rengi ama bence en cırtlağı bu. Ya da en cırtlağı bu değil. Ben domates kafa olsun istiyorum. Tamam oldu. Şimdi bir güzel tarayalım. Hmm, çok güzel oldun. Şimdi kıyafet giydirelim. Şimdi bunu böylece dışarıya taşıyayım. Of, ağırmış bayağı, başımdan ağır oldu. Tamam. Annemin yanına uçayım. Anneciğim bak saçım oldu. Aa, çok tatlı olmuş tatlım. Ee, kuaför abi nerede? O benim saçım iğrenç oldu dedi. O yüzden onu şimdi dışarıda göreceksin artık kızım. Dışarıda göreceksin. Adamın kıyafeti orada. Kızım ne yaptın, öldürdüm. Dışarıda. Kaç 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 kaç. Şikayet edecek hemen.